Engeller kalktı, taş ve gümüş takıya dönüştü. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde süs taşı şekillendirme ve gümüş takı işletmeciliğine yönelik yapılan proje tamamlandı. Engelliler sertifikalarını aldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından desteklenen ve Zafer Kalkınma Ajansı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında hazırlanan 2 milyon 37 bin TL bütçeli projede engelli bireylere takı ve kuyumculukla ilgili meslek edinebilecekleri temel eğitimler veriliyor. Eğitimlerini tamamlayan 20 kursiyer sertifika heyecanı yaşadı. Proje Koordinatörü Doçent Doktor Haldun Şekerci, şehre katma değer sağlayacağını söylediği projenin önemine değindi.
Dikkatini çekerim, üniversitemize demiyorum, şehrimize bir kuyumculuk, takı tasarım, kıymetli taş işleme fabrikası kazandırdık. Şehrin ileri gelenleri bu yapıya sahip çıktığı sürece bu yapı yaşayarak istihdam ve şehre katma değer yaratabilecek düzeydedir. Bu sektörel bazda gelen tüm ziyaretçiler tarafından defaatle tespit edilerek teyit edilmiştir. Bu proje daha birçok projeye sebebiyet verebilecek bir düzeydedir. Doğumu elbette zordur. Şu an belki fark edilmese de şehirde bir doğum yaşandı. Bu doğumla meydana gelen oluşumdan elde edilecek faydalar artık daha kolay elde edilebilir düzeydedir.
Zafer Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Veli Oğuz, ajansın desteği ve tüm paydaşlarla projenin hayata geçirilmesini önemsediklerini aktardı.
Bütün paydaşları da, ilgili bütün paydaşları da bir araya getirmiş, hem yerel düzeyde hem de ulusal düzeyde katkısını almış bir proje. Herkes fazlasıyla emek verdi ve ben zaten projenin fikir aşamasından itibaren süreci de bildiğim için gerek uygulama yerinde ihtiyaç olduğunda oranın değiştirilmesinde, gerekse ilave destek ihtiyaçlarının artışında ki şu an 2.4 milyon TL'lik bir bütçesi var resmi olarak ve biz bunun %70'ini ajans olarak finanse ettik. 8 milyon TL'lik bir şu an değerden bahsediyoruz. Kolay olmadı bu 2 yıllık zaman dilimi içerisinde. Yani o kadar sıkıntıya rağmen bu projenin başarılı bir şekilde tamamlanmış olması ayrı bir güzellik.
Kamu Üniversite Sanayi İşbirliği'ne değinen Belediye Başkanı Alim Işık, emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu Kütahya'da eğer bir araya gelir isek aşamayacağımız hiçbir sorun yok. Yeter ki biz usulüne uygun, herkes hakkını gözeterek bir masa etrafında toplanmayı başaralım. Çözemeyeceğimiz problemin olmadığını biliyorum. Bir kez daha emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah bundan sonra da gerek geçici gerekse kalıcı istihdamlar konusunda belediyemiz de kendine düşeni yerine getirmeye buradan benim ağzımdan söz vermiş olsun.
Devlet olarak engellilerin istihdam edilmesine katkı sağladıklarını söyleyen Vali Yardımcısı Mustafa Güney de engellilerin daha fazla sosyal hayatın içinde olmasını istediklerini ifade etti.
Özel sektörde çalıştırılması gerekip de çalışan 1000 kişi var. Bunu sağlamışız. Kamu kurumlarımızda, belediyelerimiz, üniversitelerimiz hepsi dahil 500 tane de memurumuz, kamu personelimiz var. Ne oldu? 1500.
Geriye kaldı yaklaşık 30 bin kişi. Demek ki daha istihdam etmemiz birçok insan var. Biz valilik olarak, devlet olarak istiyoruz ki engelli sosyal hayatın içinde olsun, eğitim hayatının içinde olsun, istihdam hayatının içinde olsun, sanatla ilgilensin, spor yapsın. Her şey, engelsiz vatandaş ne yapıyorsa engelli kardeşlerimiz de onları yapabilsin istiyoruz.
Konuşmaların ardından atölyeler gezildi.